Merhabalar arkadaşlar. Almanya'ya gelme hayaliniz var biliyorum. Sosyal medyadan, iş sitelerinden ilan kovalıyorsunuz. Ama asıl soru şu. Biz Oktay Özdemir ve ekibi olarak sizi Almanya'daki doğru firmayla nasıl buluşturuyoruz? Bu işin mutfağında neler dönüyor? Biz masa başında oturup iş beklemiyoruz arkadaşlar. Almanya'da sahada 5, masa başında onlarca arkadaşımız var. Firmaları tek tek ziyaret ediyoruz. Fuar fuar geziyoruz. Yedek parça üreticisinden mobilyacısına, hastaneden lojistik deposuna kadar her kapıyı çalıyor, talepleri bizzat yerinde topluyoruz. Topladığımız bu talepleri özel yazılım sistemimize işliyoruz. Burada firmanın adı gizli kalmak şartıyla onların ihtiyaçları ile sizin yeteneklerinizi eşleştiriyoruz. Ama sadece diplomanıza bakmıyoruz. Belki mühendissiniz ama marangozluktan da anlıyorsunuz. Belki şoförsünüz ama eliniz tamire de yatkın. Tüm yan yeteneklerinizi sistemimize ekliyoruz. Alman işvereni artık sadece vida sıkan adam aramıyor. Kriz ortamındayız. Çevik personel istiyorlar. Biz sizi firmaya sunarken şöyle diyoruz. Bu arkadaş sadece şoförlük yapmaz, gerekirse depoda paket de taşır, temizliğe de yardım eder. İşte sizi diğerlerinden ayıran ve işvereni ikna ettiğimiz kilit nokta burası. Bazen firma ben 3000 euro veririm der ama devlet ailenizle gelmeniz için en az 3650 euro vereceksin der. Hele yaşınız 45'in üzerindeyse bu rakam 4650 euroya çıkar. Biz burada devreye giriyoruz. Sizin o ekstra yeteneklerinizi masaya koyup işvereni o maaşı vermeye ikna etmek için müzakere ediyoruz. Firma tamam dediğinde iş bitmiyor. Sizi Skype veya Zoom üzerinden yapılacak mülakatlara hazırlıyoruz. İnsan kaynaklarına ne demeniz lazım? Patronu nasıl ikna edersiniz? Bunların tüyolarını veriyoruz. Sizi öyle rastgele değil, donanımlı bir şekilde karşılarına çıkarıyoruz. Biz parayla iş sözleşmesi satmıyoruz. Biz sizin kariyerinizi planlıyoruz. Bu süreç emek ister, sabır ister ama günün sonunda sizi gerçek bir işe yerleştiririz. Hazırsanız biz buradayız. Almanya'da bir çay içmeye bekliyoruz.